Merhaba arkadaşlar, ben Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Adile Akkılıç. Bugün size BTÜ IMEP kapsamında Crowtech Software şirketinde yaptığım uzun dönem projem hakkında bahsetmek istiyorum. Öncelikle projenin akışından bahsedecek olursam eğer, ilk başta kameradan görüntüyü aldık. Bunu işlemcide yapay zeka ile görüntüyü işleyip hedef tespit ve takibini yapıp bunu GStreamer aracılığıyla sadece canlı video akışını yapmayı hedefledik. Peki bunu yaparken çalıştığımız konular neydi? İlk başta ileri seviye Linux'la Linux altyapımızı güçlendirmeye çalıştım. ESP32 Cam üzerinde bir canlı video akışı sağlayıp gerçek zamanlı görüntü entegrasyonu konusunda bilgi edinmeme yardımcı oldu. GStreamer ise kameradan görüntüyü almamıza yardımcı oldu. Canlı yayın oynatıcıdan bahsedecek olursak eğer, bunu web'e basıp tarayıcıda izleyebilmemizi sağladı. Rockchip RK3588 ise bunu uç birimde çalıştırıp enerji ve verimlilik sağlamamıza yardımcı oldu. Video streaming'den bahsetmek istiyorum. ESP32 Cam ile kameradan alınan canlı görüntüyü web sayfasında yayınlayarak gerçek zamanlı izleme elde ettik. Bunu yaparken kullandığımız teknolojiler Python, HTML, CSS ve JavaScript'ti. Bu da ESP32 ile bilgisayara bağladığımız donanımın bağlantısı şekli görünmekte. Ve aynı şekilde bu ESP32 Cam'in video streaming yaparken tarayıcıdaki arayüzü görünmekte. Bu arayüz bize ilerleyen aşamalarda canlı yayın yöneticisi yaptığımızda bir fikir oluşması konusunda gerçekten çok yardımcı oldu. GStreamer canlı yayından bahsedecek olursak eğer, GStreamer kullanarak kamerada alınan görüntüye efektler ekleyip gerçek zamanlı yayın yapılmıştır. Bu süreçte düşük gecikmeli ve akıcı bir video akışı sağlanmıştır. Bunu yaparken kullandığımız teknolojiler GStreamer, video efektleri, canlı yayın protokolleriydi. Günün sonunda bunu webde basmak istiyoruz. Ama biz webde basmadan önce başka bir platformda bunu izlemek istedik. Canlı yayını yapmak istedik. Bunun için de VLC Media Player üzerinden ağ aç özelliğini kullanarak GStreamer ile oluşturulan yayın URL'sini gir. Bu yöntem canlı yayını düşük gecikmeli ve akıcı bir şekilde izlememize yardımcı oldu. Bu da VLC Media Player'da yayını izlerken aldığım bir ekran görüntüsü.
Günün sonunda dediğim gibi web basmak istiyorduk. Bunu RTMP ve HLS destekli canlı yayın önerisi yaptık. Bunu yaparken kullandığım teknolojiler ise NGINX'ti. NGINX RTMP HLS ayarlarını yapmamızı sağlıyor. Böylece akış tarayıcı üzerinden izlenebilir hale geliyor. Node.js ise Sass kurulu ve yönetimini sağlıyor ve NPM ise Node.js'i kurmamızı sağladı. GStreamer kameradan alınan görüntüyü RTMP protokolü ile NGINX sunucusuna aktarılır. HTML, CSS ve JavaScript ile bunu web temelini oluşturduk. Video.js ve HLS.js kütüphaneleri kullanmamızın sebebi de bunu sadece canlı video akışı sağlamamızı sağladı. Sass ise Sass bizim Video.js ve HLS.js için de SCSS dosyaları bulunmaktaydı. Ama bizim bu SCSS dosyalar üzerinde düzenleme yapamıyorduk. Bunu düzenleme yapabilmemiz için CSS'e çevirmemiz lazımdı. CSS'e çevirmemiz için de Sass teknolojisinden yararlandık. Bunu bir uç birimde çalıştırmak istedik. Bunun için de Rockchip RK3588 işlemcisini kullandık. Sahip olduğu 8 çekirdekli yapısıyla yüksek performans ve enerji verimini bir araya getirdi. Bu işlemci de yoğun grafik projeleri için oldukça güçlü bir çözüm sundu. ARM Mali G610 MP4 GPU yer alıyor. GPU sayesinde 3D render ve grafik tabanlı uygulamalarda yüksek bir performans elde edebiliyor. Dahili alan NPU ise saniyede 6 TOPS işlem gücüyle yapay zeka projelerine üstün bir hız ve verimlilik sağlıyor. Bunun yanı sıra H264 ve H265 video kodlama desteği multimedya işlemlerini hızlı ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirmesine imkan tanıyor. Ayrıca PCI desteği sayesinde harici cihazlarla kolayca entegre edilebiliyor. Bu da projelerde esneklik ve genişletebilirlik sağlıyor. Düşük güç tüketimi özelliğiyle taşınabilir cihazlar ve enerji tasarrufu gerektiren projeler için ideal bir çözüm olan Rockchip RK3588, kamera, video akışı ve yapay zeka uygulamaları gibi çok yönlü kullanım alanları sunarak projeme gerçekten güçlü bir altyapı sağladı. Projede nesne algılama için CCD MobileNet modelini kullandım. Bu model gerçek zamanlı ve hızlı bir şekilde nesneleri algılamak için etkili bir çözüm sunuyor. Özellikle genel durumlarda oldukça başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim.
Ancak sıra dışı ve beklenmeyen durumlarda bazı sınırlamalarla karşılaşılabiliyor. Bunlardan biri ise burada mesela tombul kedi var. Bu tombul kediyi algılamıyor. Ve aynı şekilde kulakları kediye benzeyen köpeği de algılayamadı. Ve gerçekten doğruluk oranları da düşük. Bunu büyük ihtimal modeli overfit etmiş olabilirim. Bir diğer test ettiğim model ise YOLO V5 oldu. YOLO V5, CCD MobileNet'e kıyasla daha yüksek bir doğruluk oranı ve performans sundu bana. Modelin en güçlü yanlarından biri hem hız hem doğruluk açısından dengeli bir yapıya sahip olmasıydı. Nesneleri hızlı bir şekilde tespit edebilmesinin yanı sıra küçük nesneler veya karmaşık arka planlarda bile başarılı sonuçlar veriyor. YOLO 5 gerçek zamanlı nesne algılama için oldukça güçlü bir araç ve özellikle bu tür projelerde sağlam bir altyapı sunuyor. Şekilde de göründüğü gibi kediyi algılayan bir YOLO V5 şeyi, modeli gerçekten istediğimiz gibi düzgün bir şekilde algılayabilmiş. YOLO V8 kullandım son olarak. YOLO V8, YOLO 5'in üzerine inşa edilmiş daha modern ve gelişmiş bir model. Yüksek doğruluk oranıyla karmaşık sahnelerde bile oldukça iyi sonuçlar veriyor. YOLO V8 sadece hız ve doğruluk açısından değil, aynı zamanda modelin esnekliği ve genişletebilirliği ile dikkat çekiyor. Özellikle düşük gecikme gerektiren gerçek zamanlı uygulamalarda harika bir performans sergiliyor. Modelin modern mimarisi sayesinde nesne algılama işlemleri hem daha verimli hem daha esnek bir hale geliyor. Bu nedenle daha gelişmiş ihtiyaçları karşılamak için güçlü bir seçenek olduğu söyleyebilirim. Burada da buradaki şekilde de görüldüğü gibi YOLO V8 ile algılanan bir nesne. Burada YOLO V5'ten biraz daha düşük bir doğruluk oranı algıladı. Bunun sebebi kullandığım epoch sayısıydı. Epoch sayısını biraz daha düşük kullandığım için böyle bir sonuç elde ettik. Biraz daha fazla yüksek kullansaydık daha iyi bir sonuç elde edebilirdik. Son olarak ise bunu web'e canlı yayın oyuncusu olarak gösterdik. Bunu yaparken RTMP ve HLS destekli canlı yayın oyuncusu kullanmadım ama. Bunun nedeni ise RTMP kullandığımız zaman 5-6 saniyelik bir gecikme veriyordu bize. Ve biz gerçekten canlı yayın olmasını istiyorduk. Yani 5-6 saniye bir gecikme de istemiyorduk. Bunun için WebRTC kullandık. WebRTC ve Flask kullanarak bu arayüzü yaptık. Arayüzü ve canlı yayın oyuncusunu yaptık. Bunu yaparken Burada nesneyi algılayan, videoda nesneyi algılayan model görünmekte. Aynı şekilde burada modeli seçebiliyoruz. Oynat, durdur, fotoğrafı kaydet, gri tonlama gibi seçeneklerimiz mevcut. Bu şekilde IMEP uzun dönem stajındaki projemi bu şekilde yapmış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.